Demet Özdemir yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Kocaeli'nde bir kasabada dünyaya gözlerini açtı. sekiz dokuz yaşlarındayken anne ve babası boşandığından annesi ve ablasıyla birlikte İstanbul'a taşındı. Ablası çalışıp Demet Özdemir'in iyi bir eğitim almasını sağladı. Eğitim hayatına devam eden genç oyuncu ilk olarak Bengü'nün dans kadrosuna girdi. Bir buçuk yıl orada dans etti. Hem okuyup hem dansçılık yapamayan Demet Özdemir okulu bırakmak zorunda kaldı. Akşam lisesine devam ederek mezun oldu. Bengü'den ayrıldıktan sonra iki bin on iki iki bin on üç yıllarında bir süre Efes Kızları ile dans etti. Bu arada reklamlarda da oynamaya başladı.
Kızlar, bugün modum şahane. Çünkü saçlarım efsane.
iki bin dokuz yılında Mustafa Sandal'ın Ateş Et ve Unut klibinde dansçı kadrosunda yer aldı.
Yakışır mı? Yakışır. Bize adalet, bize adalet karışır mı?
iki bin on iki yılında Pegasus reklamında uçuş hostesi olarak oynadı. Aralık iki bin on üçte Blue Jean dergisinin takviminde yer aldı. Genç oyuncu lise yıllarında üç ay dans dersleri aldı. Lise bittikten sonra iki yıl Şahika Tekand ile tiyatro eğitimi aldı. Oyunculuk kariyerine ilk olarak iki bin on üç yılında İspanyol yapımı diziden uyarlanan Sana Bir Sır Vereceğim adlı dizide oynayarak başladı. Dizide Ekin Koç ile başrol oyunculuğunu paylaşan güzel oyuncu Aylin Gündoğdu karakteriyle ilk kez ekranlara çıktı.
Ne diyorsun ya?
Hey millet! Bu kız var ya, insan değil, bir ucube.
iki bin on dört yılında Nermin Bezmen'in aynı adlı romanından uyarlanan Kıvanç Tatlıtuğ ve Farah Zeynep Abdullah'ın başrollerinde olduğu Kurt Seyit ve Şura dizisinde İstanbul Dönem Projesi kadrosunda yerini aldı.
Dizide Demet Özdemir, Alya Barones karakterini canlandırdı.
Senin göründüğün gibi bir adam olmadığını biliyorum artık.
Güzel oyuncu iki bin on dört yılı Haziran'ında Oğuz Çelik'in yönettiği Tut Sözünü sinema filminde Kemal Uçar, Giray Altınok, Burak Serdal Şanal, Zafer Alagöz ile birlikte rol aldı. İlk defa beyaz perdeye çıkan genç oyuncu başrol oyuncusu olarak Demet karakterine can verdi.
Bahadır nasılsın, iyi misin?
Ne bileyim ben ya.
Nasıl?
İyi. Yani iyiyim.
Aynı yıl Kaçak Gelinler dizisinde başrollerini Açelya Topaloğlu, Selin Şekerci, Deniz Baysal, Furkan Andıç, Fırat Albayram'ın oynadığı dizide rol aldı.
Yollar arkandayım, takip mesafesi aramızda. Duyduğuma değil de gördüğüme inanayım demeye de kalmadı sırtımda.
Dizinin diğer oyuncuları Şenay Gürler, Ege Aydan, Fırat Altunmeşe, Cihan Yenici ve Tuğçe Kıltaç'tır. Demet Özdemir iki bin on beş yılında Güney Kore dizisinden uyarlanan Çilek Kokusu adlı dizide Yusuf Çim, Ekin Mert Daymaz, Mahir Günşiray, Uğur Demir Pehlivan, Murat Başoğlu, Laçin Ceylan, Mine Tugay ile birlikte sete çıktı. Dizide güzel oyuncu Aslı Koçer Mazharoğlu karakterine hayat verdi.
Ay, sanki rüyadayım. Çabuk söyle, ne oldu? Çok mu yakışıklı kuzeni? Ay, görüneceğim yine bakamadım ki.
iki bin on altı yılında yönetmenliğini Hasan Tolga Pulat'ın yaptığı No üç yüz dokuz dizisinde Furkan Palalı ile başrol oyuncusu oldu. Dizide güzel oyuncu Lale Yenilmez Sarıhan karakteriyle sevenleriyle buluştu.
Hı hı. İlk defa geliyor. Tanıyor musun? Tanıyorum. Nişanlı.
Aynı yıl Sen Kiminle Dans Ediyorsun yapımında Uras Kaygılaroğlu, Binnur Kaya gibi isimlerle sete çıktı. Filmde Demet Özdemir Aysel karakterine can verdi.
En mutlu olduğun an.
Dans etmek.
iki bin on sekiz yılında ise senaryosunu Ayşe Kutlu, Aslı Zengin ve Banu Zengin Tak'ın yazdığı Erkenci Kuş dizisinde başrolü Can Yaman'la paylaştı. Kariyerinin asıl çıkışını yaşayan genç oyuncu, yapımda Sanem Aydın Divit karakteriyle sevenlerinin kalbine taht kurdu.
Hep yanlış gidenlerin ardından yorulmasa
iki bin on dokuz yılında yönetmenliğini Çağrı Bayrak'ın yaptığı, senaryosunu Eylem Can Polat, Ayşenur Sıkı, Seray Şahiner, Defne Gürsoy ve Doruk Erengül'ün birlikte kaleme aldıkları, psikiyatrist Gülseren Budayıcıoğlu'nun Camdaki Kız adlı gerçek bir romanından uyarlanan Doğduğun Ev Kaderindir adlı yapımda İbrahim Çelikkol, Engin Öztürk gibi isimlerle birlikte sete çıktı. Uyarlanan dizinin dönemin çıkışının yakalamasıyla birlikte iyice popülerlik kazanan Demet Özdemir dizide Zeynep Göksu karakteriyle boy gösterdi.
Ben işe gitmek için senden izin mi isteyeceğim?
Evet! Bundan sonra da üstüne başına dikkat et.
Ben bu evde sana biat ettiğim için değil, sana aşık olduğum için kalıyorum. Bana karışamazsın.
iki bin yirmi yılında ise T V sekiz prodüksiyonunun dizi geçişleri yapmasıyla yine Gülseren Budayıcıoğlu'nun romanından uyarlanan Kırmızı Oda dizisinde birkaç bölüm konuk oyuncu oldu ve orada Zeynep Göksu karakteriyle kadroya dahil oldu.
Zeynep Göksu Karaca.
Kaç yaşındasınız?
yirmi beş.
Olan Aşk Taktiklerinde kadroya başrol olarak adını yazdırdı ancak henüz karakteri belirlenmedi. Başarılı ve genç oyuncunun aşk hayatı ise oldukça hareketli. Ünlü camiasından oldukça tanınan birçok isimle birliktelik yaşadı. Bunlardan bazıları Lider Şahin, Yusuf Çim, Efe Duru, Furkan Palalı, Oğuzhan Özyakup, Seçkin Özdemir, Can Yaman gibi isimler. Son olarak ise ünlü şarkıcı Oğuzhan Koç ile birlikteliğini sürdürüyor.